İnsan 7'sinde neyse 70'inde odur ama belirli konularda öyledir bence. Yani insan kendisini değiştirebilir, geliştirebilir ama bir takım temel özellikleri, hani huylu huyundan vazgeçmez denir ya, o bence bakidir ama insan kendisini geliştirebilir. Yani daha kötü bir durumdan daha iyi bir duruma geçebilir. O yüzden yarım, semi semi <laughs> diyebiliriz. Evet ama yine de insanları belli bir kalıpların içerisine sokmaya çalıştığı için ve bu da bir baskı yarattığı için, özgürlüklerden uzaklaştığı için çok bu kalıpların içerisine girilmesini doğru bulmuyorum.
Çikoboz çok güzel ortaya çıktı. Böyle mis gibi de oldu. Çok uzun zamandır düşündüğüm hayallerimin ve aslında bilgi birikimimin bir patlaması diyebiliriz aslında Çikoboz için. Fikir olarak ortaya çıkması çok ani oldu ama tabii ki de altı çok uzun zamandan beri böyle yavaş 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 dolmuş olan bir fikirdi.
<laughs> Benim için aile saadeti eşya taşımak aslında. Çünkü biz <laughs> ailemle ne zaman vakit geçirsek bir yerlerden bir yerlere bir eşya taşımak durumunda kalıyoruz ve bu bizim ailenin bir ritüeli oldu. Sıklıkla değil, her zaman kendimle ilgili yargılara vardığım oluyor. Kendimi çok fazla yargılayan ve eleştiren ve sürekli kendi ne yaptığım üzerine odaklanan bir insanım. Böyle yaparak da kendimi bir önceki halimden daha iyi bir hale getirmeye çalışıyorum. O yüzden evet, kendimi yargılıyorum. Tabii ki de double cheeseburger ve patates kızartması ve her türlü pis sos ve kola. Kendi yolundan gidebilmeyi başarmak bence çok güzel bir duygu. Ama aynı zamanda zor bir duygu. Challenging bir şey ve benim için iyi bir durum. İnsanları yargılamamak bir, ikincisi de affetmek iki. Önemli konular.
Bence risk her zaman alınmalı dostum. Geçen gün mesela arabamın benzini sıfıra gelene kadar benzin almadım ve bu benim için bir riskti. Hali hazırda bir planın parçası. Oyunculukla çikolata yapmak arasında pek bir ilişki yok bence. Çünkü oyunculuk yaparken birileri sana ne yapman gerektiğini söylüyor ve sen aslında istediğin kadar özgür olamıyorsun. Ama çikolata yaparken istediğin her şeyi yapabilirsin. Kimse sana karışmaz. Sanırım C hepsi. Yani gerçekleştirdim, gerçekleştiriyorum ve gerçekleştirmeye devam edeceğim.